Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu tuhaf havacılık olayıyla aslında bu tuhaf havacılık olayının kendi başına, yani o olay münferiden şaibeli bir olay olduğu gibi bunun yanı sıra yine uçaklarla ilgili dünya tarihinde ve dünyanın siyasi tarihinde çok mühim bazı hadiseler daha var ve onlarla beraber mütalaa edildiğinde bu şaibeler daha da yoğunlaşıyor. Şimdi mesela İkinci Dünya Savaşı yıllarında hatırlarsanız siyasi tarihten Almanya'nın önde gelen liderlerinden birinin bir uçak seyahati ve İngiltere'ye iltica etmişliği var Rudolf Hess'in. Bu tamamıyla aslında siyasi tarihin aydınlatılamamış şaibeli noktalarından biri. Ayrıca yine uçaklarla ilgili çok daha yakın dönemde bundan 20 sene kadar önce 2011'deki New York'taki o acayip olaylar var. Demek ki bu tür şeyler neredeyse siyasi tarihte mutat olarak yapılıyor. Bir de tabii uçakların değil gemilerin provokasyon konusu olduğu şeyler var tarihte. Çok çok fazla sayıda aslında gemilerin provokasyon unsuru olarak kullanıldığı hadise var. Ama demek ki uçakların kullanıldığı da pek çok hadise oluyor. Tabii sistem her zaman olduğu gibi bir takım uyduruk izahatlarla ve yalanlarla durumu idare ediyor. Neyse etsin bakalım. Şimdi Gorbaçov'un siyasi ideolojisinin konu edinildiği bir paragraf var burada. Even before he left office, Gorbachev had become a kind of social democrat, believing in, as he later put it, equality of opportunity, publicly supported education, a medical care, a guaranteed minimum of social welfare, and a socially oriented market economy, all within a democratic political framework.
Daha makamına gelmeden önce aslında Gorbaçov'un fikri tekamülü itibariyle bir sosyal demokrat olduğunu ve kendisinin söylediği üzere fırsat eşitliğine inandığını, kamunun mali yükünü çektiği eğitimi desteklediğini ve tıbbi hizmetlerin veya tıbbi bakımların sağlanmasını düşündüğünü ve aslında herkese asgari bir sosyal refahın garantisini verilmesinin gerektiği fikrinde bir kişi haline gelmiş. Ve aslında sosyal boyutu da olan bir pazar ekonomisinin ve bütün bunların bir demokratik siyasi çerçevede işlemesinin ideal olduğunu düşünüyormuş Gorbaçov. Exactly when this transformation occurred is hard to say, but surely by 1989 or 1990 it had taken place. Ve bu sosyal demokrasi fikrini benimseyişinin tam olarak ne zaman olduğunu söyleyemeyiz diyor. Ama muhtemelen 1989 veya 1990 civarında bu fikirlere varmış olsa gerektir diyor. Gorbaçov'un biyografisini yazmış, 2017'de çıkmış kitabın yazarı William Taubman. According to his university friend Zdenek Mlynar, in the early 1950s, Gorbachev, like everyone else at the time, was a Stalinist. Ve üniversiteden arkadaşı Zdenek Mlynar'a göre 1950'lerin başında Gorbaçov o dönemdeki herkes gibi Stalinist diyor. Ve Mlynar noted, however, that unlike most other Soviet students, Gorbachev did not view Marxism simply as a collection of axioms to be committed to memory. Ama diyor, Sovyet öğrencilerinin pek çoğunun o devirde benimsediğinin zıddına diyor, Gorbaçov'un Marksizmi bir dizi aksiyomun ezberlenmesi gibi bir yaklaşımla algılamadığını söylüyor. Biographers Dodder and Branson related that after Stalin's death, Gorbachev's ideology would never be doctrinal again.
Ve biyografisini yazmış Doder ve Branson'ın aktardığı şuymuş. Stalin ölümünden sonra Gorbaçov'un ideolojisi hiçbir zaman katı bir doktrin haline gelmemiştir. Ancak yine de Gorbaçov Sovyet sistemine hakikaten inanan bir komünist olmuştur diyor. Doder and Branson noted that at the 27th Party Congress in 1986, Gorbachev was seen to be an Orthodox Marxist-Leninist. Ve Doder ve Branson'ın 1986'daki 7. Parti Kongresi, 27. 7. 27. Parti Kongresi'nde belirttiği üzere diyor, Gorbaçov'un ana akımda giden, yani orta yolcu diyelim bir Marksist-Leninist olarak görüldüğünü söylüyor. Ve biyografisini yazan Zhores Medvedev ise Gorbaçov'un ne bir liberal olduğunu ne de çok keskin bir reformist olduğunu söylemiş. By the mid-1980s, when Gorbachev took power, many analysts were arguing that the Soviet Union was declining to the status of a third world country. 1980'lerin ortasında Gorbaçov iktidara geldiğinde pek çok gözlemciye göre Sovyetler Birliği'nin aslında gitgide statüsünün düşerek ve neredeyse bir üçüncü dünya ülkesi seviyesine doğru alçalmakta olduğuna dair bir gözlem vardır diyor. In this context, Gorbachev argued that the Communist Party had to adopt and engage in creative thinking, much as Lenin had creatively interpreted and adopted the writings of Karl Marx and Friedrich Engels to the situation of early 20th century Russia. Bu bağlamda diyor, Gorbaçov'un Komünist Partisi'nin aslında bir miktar yaratıcı olmasını, saksıyı çalıştırmasını tavsiye ettiğini ve Lenin'i yorumlamada biraz daha yaratıcılık ve hatta Karl Marx'ın ve Friedrich Engels'in yazılarının uyarlanarak 20. yüzyıl başı Rusya'sına göre tefsir edildiği gibi komünizmi Komünist Parti'nin yeniden tefsir etmesi lazımdır fikrindeymiş. Şimdi genellikle böyle oluyor. İdeologların veya kuramcıların biri bir konu hakkında çok uzun yıllar evvel bir şey yazdığında ve o bir yerde kutsal kabul edilmeye başlandığında ve gerçeklerle ilgisi olmayan ama sadece metni yazan kişinin itibarına ve otoritesine atfen bu olsa olsa mukaddes kitaptır diye algılanmaya başladığında ve o metin eskidiğinde, şimdi diyalektik bir olgu olarak dünya değişiyor. Şimdi değişen dünya ile değişmeyen metnin birbiriyle bağdaştırılması gerekiyor. Şimdi belki yazıldığı dönem itibariyle o anki diyalektiği tarif ediyordu ama aradan 100 yıl geçmiş, 150 yıl geçmiş, 200 yıl geçmiş. Şimdi yeni bir gerçeklik var. Peki acaba o zamanki tespit ve gözlemle kuramsallaştırma aradan köprünün altından çok suyun aktığı dönemdeki durumla bağdaşıyor mu, bağdaşmıyor mu? Şimdi diyalektik bir kafa oradaki kara kaplıya bakmaz. Olguya bakar, olguyu gözlemleyerek nazariyatı yeniden kurar ve belki onunla eskisini eleştirir veya ikisini bir etkileşimle düşünür. Öbür türlü düşünülürse o nazariyat bir dogma haline gelir, bir seküler din haline gelir. For instance, he thought that the rhetoric about global revolution and overthrowing the bourgeoisie, which had been integral to Leninist politics, had become too dangerous in an era where nuclear warfare could obliterate humanity. Mesela şöyle düşünmüş. Küresel devrim hakkındaki retoriğin ve burjuvaziyi devirme fikrinin, ki Leninist siyasetin bir özünü teşkil etmekteydi bu. O şartlarda Gorbaçov bunların çok tehlikeli fikirler olduğunu düşünmüş. Çünkü nükleer savaşın bir ihtimal olduğu çağda böyle bir şeyde ısrar etmenin aslında insanlığın mahvolmasına sebep olabileceğini düşünmüş. He began to move away from the Marxist-Leninist belief in class struggle as the engine of political change, instead viewing politics as a way of coordinating the interests of all classes. Ve Marksist-Leninizmin daha ziyade sınıf mücadelesi inancından uzaklaşarak ve bu tabi sınıf mücadelesini siyasal değişimin esas dinamiği olarak görülmüş Marksist-Leninistler. Daha ziyade Gorbaçov siyaseti bütün sınıfların menfaatlerinin uzlaştırılması veya ahenkli hale getirilmesinin usullerinin bir yolu, bir tarzı olarak düşünmeye başlamıştır. Yani siyaset anlayışı daha ziyade liberal siyaset bilimcilerin anlayışına doğru evrilmiştir demek istiyor. However, as Gooding noted that the changes that <clears throat> Gorbachev proposed were expressed wholly within the terms of Marxist-Leninist ideology. Ama Gooding adlı yazarın bildirdiği üzere diyor, Gorbaçov'un bu doktrinde tavsiye ettiği değişikliklerin de yine Marksist-Leninist ideolojinin mefhumlarıyla temsil edilerek formüle edildiğini söylüyor. According to Dodder and Branson, Gorbachev also wanted to dismantle the hierarchical military society at home and abandon the grand style, costly imperialism abroad. Ve Dodder ve Branson'a göre Gorbaçov'un aslında niyeti şuymuş. Şimdi Rusya'da askeri bir hiyerarşi gibi kurulmuş toplumsal yapıyı demonte etmek ve Rusya haricinde Rusya'ya çok maliyetli olan ve aşırı bir emperyalizm havası sezdiren ve adeta öküze özenen kurbağa gibi Sovyetler Birliği'ni şişiren o emperyalizm anlayışını bir kenara bırakmak fikriymiş. However, Jonathan Steele argued that Gorbachev failed to appreciate why the Baltic nations wanted independence, and at heart he was and he remains a Russian imperialist. Ancak diyor, bütün bunlara rağmen, yani Gorbaçov'un bir hayli öz eleştiri yapmış bir ideolog olmasına rağmen Jonathan Steele'in fikri şuymuş. Gorbaçov mesela Baltık uluslarının niçin istiklal istediğini anlayamamıştır diyor. Ve bunun tam özünde şu vardır. Çünkü Gorbaçov özü itibariyle bir Rus emperyalistidir demiş. Gooding thought that Gorbachev was committed to democracy, something marking him out as different from his predecessors. Ve Gooding'in bu konudaki kanaatı Gorbaçov'un demokrasiye sadık olduğu ve bu demokrasi yanlısı tutumuyla evvelki Rus siyasi liderlerinden ayrıldığı, bu bakımdan ayrıldığıymış. Gooding also suggested that when in power, Gorbachev came to see socialism not as a place on the path to communism, but a destination in itself. Ve Gooding şu fikri öne sürmüş ki Gorbaçov gitgide şunu idrak etmiştir ki sosyalizm aslında komünizme giden bir durak olmayıp kendisi bir aslında varılacak noktadır. Gorbachev's political outlook was shaped by the 23 years he served as party official in Stavropol. Gorbaçov'un siyasi bakışının 23 yıl boyunca bir parti memuru olarak hizmet ettiği Stavropol'da şekillendiğini söylüyor. Dodder and Branson thought that Throughout most of his political career prior to becoming General Secretary, his publicly expressed views almost certainly reflected a politician's understanding of what should be said rather than his personal philosophy. Doder ve Branson'ın yazdığına göre diyor, siyasi kariyerinin büyük bir kısmında, yani henüz genel sekreter olmadığı dönemde diyor, umumiyetle kendisinin serdettiği fikirlerin bir siyasetçinin fikirleri olduğunu ve bunun şahsi bir felsefesinin neticesi olmadığını söylüyor. Otherwise he could not have survived politically. Çünkü eğer siyasi bir tavır almamış olsa siyaseten başarılı olması mümkün olmazdı diyor. Like many Russians, Gorbachev sometimes thought of the Soviet Union as being largely synonymous with Russia and in various speeches described it as Russia. Pek çok Rus gibi aslında Gorbaçov, Sovyetler Birliği ile Rusya'yı birbiriyle özdeş siyasi entiteler olarak varsaymıştır diyor. Halbuki öyle değil. Şimdi haritaya bir baktığımızda öyle olmadığını anlıyoruz. Şimdi Sovyetler Birliği'nin coğrafi kapsamı ve ihtiva ettiği milletlerin, halkların kapsamı Rusya, Sovyet Federe Cumhuriyeti'nden çok daha geniş. Ama netice itibariyle bir Rus milliyetçisi olduğu için, daha ziyade önce Rusya dediği için Rusya'nın demek ki menfaatlerini Sovyetler Birliği'nin menfaatleri olarak kabul ediyor. Ve işte pek çok aslında nutkunda da Sovyetler Birliği'ni Rusya olarak tarif etmiştir diyor. In one incident, he had correct himself after calling USSR Russia while giving a speech in Kiev, Ukraine. Ve bir defasında aslında Sovyetler Birliği'ni Rusya dediği için bir nutkunda, ki bu nutku Ukrayna'daki Kiev'de veriyormuş, kendisini düzeltmiş.
Macaulay noted that perestroika was an elusive concept, one which evolved and eventually meant something radically different over time. Macaulay'in tespitinde perestroika denilen mefhumun pek de öyle ele gelmeyen, tam da tarif edilemeyen bir mefhum olduğunu ve zamanla bu mefhumun evrilerek ilk söylendiğinden çok farklı bir manaya çekildiğini söylüyor. Macaulay stated that the concept originally referred to radical reform of economic and political system as part of Gorbachev's attempt to motivate the labor force and make management more effective. Macaulay'in tespitinde bu kavramın aslen şöyle tarif edildiğini, siyasi sistemin, siyasi ve ekonomik sistemin radikal bir ölçüde reforme edilmesi olarak tarif edildiğini ve bunun da aslında Gorbaçov'un Sovyet işçisini, yani emek gücünü, emek erbabını motive etmek ve böylelikle bunu bir işletme olarak düşündüğümüzde o işletmenin verimliliğini arttırmak olarak yorumladığını söylüyor. Ama bu kavram sonra değişerek ve başka anlamlara çekilerek ne olmuş? It was only after initial measures to achieve this proved unsuccessful that Gorbachev began to consider market mechanisms and cooperatives, albeit with the state sector remaining dominant. Ve ama bu ilk teşebbüslerden sonra ve bunlardan netice alamayınca Gorbaçov bu dönemde, sonraki dönemde piyasa mekanizmalarını işletmeyi ve kooperatifleri işletmeyi ama bu esnada devlet sektörünün de ülkenin iktisadiyatında hakim kalmasını tercih etmiştir diyor. The political scientist John Gooding suggested that had the perestroika reform succeeded, the Soviet Union would have exchanged totalitarian controls for milder authoritarian ones, although not become democratic in the Western sense.
Siyaset bilimcilerden John Gooding şu fikri öne sürmüştür diyor. Eğer ki bu perestroika reformları başarılı olmuş olsaydı Sovyetler Birliği'nin bir miktar dönüşerek totaliter bir rejim yapısından daha yumuşak ve mutedil otoriter rejim yapılarına doğru dönüşeceğini, ancak dönüşmüş olabileceğini, ancak hiçbir zaman batılı manada bir demokratik rejim olamayacağını söylemiştir diyor. With perestroika, Gorbachev had wanted to improve the existing Marxist-Leninist system but ultimately ended up destroying it. Ve perestroika ile Gorbaçov'un aslında mevcut Marksist-Leninist sistemi ıslah etmek istediğini ama netice itibariyle vardığı neticenin bunu tasfiye etmek olduğunu söylüyor. In this, he brought an end to state socialism in the Soviet Union and paved the way for a transition to liberal democracy. Ve diyor ki bu minvalde Sovyetler Birliği'nde devlet sosyalizmini sona erdirmiş ve aslında liberal demokrasiye bir geçiş için siyasi evrim güzergahını açmıştır diyor. Devam edeceğiz.